Merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Sağlık, sıhhat ve afiyettesinizdir. Sevgili arkadaşlar, zaten mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Ramazan ayı içerisinde ibadetlerini yapan, oruçlarını tutan tüm sevgili yarış dostlarımızın yapmış olduğu ibadetleri Allah tarafından kabul edilmesini niyazda bulunuyorum. Sevgili arkadaşlar, ben bu akşam cumartesi akşamı yarın sizler için İzmir yarışlarıyla ilgili tahminlerimi, gördüklerimi, bildiklerimi ve duyumlarımı sizlere aktarıp yapacağınız kuponlarda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Her şeyden önce ne olursa olsun sizin kendi tutuklarınız daha önemli. Bizler sadece yapmış olduğunuz şablonlarda katkıda bulunabilirsek, yani sizlere bir nevi destek olabilirsek bizim bu kendi adımıza sevincimizdir sevgili arkadaşlar. Umarım yarın önerdiğimiz isimler de başarılı koşarak sizlere fikir elde etmenizde yani yapacağınız kuponlarda <clears throat> fayda sağlar diyorum sevgili arkadaşlar. Toplamda 9 koşu var. Bir de grup 1, senenin ilk grup 1 mücadelesi her yıl olduğu gibi İzmir'de başlıyor. Bu koşu tabii ki de Ege Derbisi. Gerçekten 12 tane güzide klas isim katılacak. Tabii ki geçmiş oranlara, geçmiş zamanlara göre yarın yapılması gereken, yapılacak olan Ege Derbisi koşusu oldukça biraz zayıf olmuş ama olsun. Sonuçta adı Ege Derbisi Grup 1 kazananın taçlanacağı bir yarış olacak sevgili arkadaşlar. Toplamda 9 koşu var bahsettiğim gibi. İlk koşu sevgili arkadaşlar 4 ve daha yukarı yaşlı Arapların 1900 metre kum pistte katılacağı koşuda toplamda 8 isim yarışacak. Hemen bültenimizi ekranlara taşıyalım. Pazar İzmir yarışlarını ekrana getirelim. Reklamımızı çıkalım. Evet, belirttiğim gibi toplamda 8 tane isim yarışacak. Ben başta genç isim olan ve çok formda bir isim olan, zaten İzmir yarış bültenlerini takip ediyorsanız bana göre son zamanlarda inanılmaz çıkış yakalayıp ve başarıdan başarıya koşan Eray Koktay ekibine ait Altınoğlu Hükümsüz sürdürdüğü Formu itibariyle koşunun haklı favorisi. Yerinde yapacağı hamleleri ile koşuyu kazanıp ekürsüne bir birincilik daha kazandırabilir bu isim 6 nolu Hükümsüz. Daha sonra 1 nolu Altın Üzüm. Normal şartlarda yarış içerisinde net ayarı kaçak isim bulunmadığı bu yarışta startla birlikte ön tarafı isteyip koşuya tempo verip bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmak isteyecek olan 1 nolu Altın Üzüm benim ikinci atım ve bunu başarabilecek güce ve kondisyona sahip bu isim. Rakiplerinden önce liderliğe çıkıp koşuyu rakiplerin önünde aynada aynaya geçerek kazanabilir sevgili arkadaşlar. Daha sonra 5 nolu Bubo. Son koşusunda kesinlikle ağır kilodan etkilendi. Üçüncülük elde etti. Güzel bir form var bu isminde. Rakiplerinin eksiklerinden faydalanıp koşuyu lehine çevirebilir. Daha sonra 7 nolu Bizim son yarışında etkili bir yarış çıkardı ve yavaş yavaş formunu bulmaya başladı. Bu tip uzun mesafeli tempo yarışlarını seven bu isim yarışın dördüncü atı. Son sıradan da genç isim olan, her ne kadar bu mesafeyi yapması zayıf olma ihtimali yüksek olan 4 nolu Işın Bike son sıradan şans veriyorum ve ben birinci koşuyu başta 6 nolu Hükümsüz, 1 nolu Altın Üzüm, 5 nolu Bubo, 7 nolu Bizim ve 4 nolu Işın Bike şeklinde değerlendiriyorum sevgili arkadaşlar. Hemen geçiyorum günün ikinci koşusu da sevgili arkadaşlar. Günün ikinci koşusu 1600 metre maiden 3 yaşlı İngilizlerin katılacağı bir koşu. Ben burası bir tane alternatif banko vereceğim. Hem de misli kuponlara banko olarak değerlendirebilirsiniz. Kim bu isim? 2 nolu Devil's Advocate. Araya gitmişti bu isim. 2 ay sonra bir yarış gördü. O yarışından sonra yapmış olduğu hazırlıklarında gerçekten özellikle son sprinti muazzamdı. Bu görüntüsünü yarışa yansıttığı takdirde 2 nolu Devil's Advocate yarın birinci altılı ganyanında ilk alternatif banko olarak önereceğim isimdir. Eğer bu isim eksik koşarsa hazırlıklarını çok beğendim. 1200 galobunda adeta hazırım mesajı veren 3 nolu Emperor of the Star ikinci atım. Daha sonra 1 nolu Batman Çocuğu her geçen gün koştukça kendini buluyor, formunu arttırıyor. Üçüncü isim 1 nolu Batman Çocuğu. Son sıradan da 7 nolu Pride of the Sea diyorum sevgili arkadaşlar. Başta 2 nolu Devil's Advocate ekonomik misli alternatif kuponlara banko. Eksik koşarsa 3 nolu Empire of the Star, 1 nolu Batman Çocuğu ve 7 nolu Pride of the Sea şeklinde bu koşuyu sizlere değerlendiriyorum sizler için sevgili arkadaşlar. Ve geçiyorum günün 3. koşusu kısa vadeli 7 dişilere ait mücadele.
Her ne kadar sezon başındaki formunu yakalayamasa da ama bu gruptan çok ve çok üstün olan bir isim olan bu tip mesafeli koşularda, bu tip mesafede koşacağı tüm rakiplerinden en iyi dereceye sahip ve hayatının ikinci yarışında meydana çıkarken kendisinden daha pişkin rakipler arasında kısa vade 6 mücadele kazanırken gösterişli biricik elde eden ve daha sonra koşmuş olduğu yarışlarda erkek ve cinsi rakiplerini önemsemeden çok iyi yarışlar koşan 5 nolu No More Secret benim birinci altılı birinci bankomdur sevgili arkadaşlar. No More Secret özellikle 1200 metre mesafeli koşularda bayılıyor sevgili arkadaşlar. O yüzden ben yakaladığı uygun grubu geride bırakmasını düşünüyorum ve sizlere bank olarak öneriyorum. Muhtemelen startla birlikte Bonita Mia fırlar, yarışta liderlik yapar. Arkasında No More Secret yatar. Düzlük üzerinde arttıracağı tempo ile koşuyu lehine çevirip kazanma başarısı göstermesini bekledim. 5 nolu No More Secret benim bankom. Geçelim Altılı Ganyan'ın birinci Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı, ikinci Altılı Ganyan'da birinci ayağı dörtlü şart mücadeleye 1300 metre mesafede 4 ve daha yukarı İngilizlerin katılacağı bu koşuda sevgili arkadaşlar toplamda 12 at yarışacak. Aslında bu grupla uzakta yakından alakası olmayan, gördüğü yarışla birlikte nefesli kondisyon kazanan Altınoğlu Zorro birinci atım. Daha sonra bu tip mesafeli çim pisti de etli yarışlar koşan, son yarış kalıbı çok iyi olan bir nolu Ayurun Namat ikinci atım. Yine gördüğü yarıştan sonra kondisyon kazanıp nefes arttıran, bu tip mesafeli koşularda etkili sprinti ile kazanan 5 nolu Vector üçüncü atım. Daha sonra 2 nolu İstanbul'a ara sonrası koşmuş olduğu yarışla birlikte nefes açıp kondisyon kazandı. İkinci yarışını kazanma başarısı gösterdi. Bugün sevdiği çim pistte ideal mesafesinde 2 nolu İstanbul'a dördüncü atım. Son sıralarında dişlik yarışlarını çok seven, her koşu dişlik yarışında kazanma başarısı gösterirken 8 nolu Doktor Aziz bu koşuda benim son sıradan sizlere şans vereceğim diğer bir isimdir sevgili arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu birinci altıganın dördüncü ayağı. İkinci altıganın birinci ayağında başta 6 nolu Zorro, 1 nolu Ayur Namat, 5 nolu Vector, 2 nolu İstanbul'a, 8 nolu Doktor Aziz şeklinde ben bu koşuyu değerlendirdim sevgili arkadaşlar ve geçiyorum günün 5. koşusu birinci altıganın 5. ayağı, ikinci altıganın da sevgili arkadaşlar ikinci ayağı. Ben burada sizlere ikinci bankomu önereceğim. Birinci altıganın ikinci banko, ikinci altıganın birinci bankosu olacak sevgili arkadaşlar. Kim bu isim? Tabii ki de uzun mesafeye çıktığı koşularda çok iyi performans sergileyen, bir koşusunda tabela dışı kalmasına rağmen bugünkü Ege derbisinde yarışacak çok bazı isimlerin arkasında güzel bir beşincilik elde ettikten sonra ikinci uzun mesafeli koşusunu güle oynaya kazanan 7 nolu Maison Lark, devam eden formu ve uzun mesafe yatkınlığı ile dikkat çeken bu isim yarın startla birlikte önde kaçacak olan iki safkanın hızlandıracağı koşuda sabırlı bir beklemeyle düzlüğe çıktığında temposunu arttırıp rakiplerinden sıyrılıp kazanmasını bekliyorum. 7 nolu Maison Lark benim bankomdur. Big Settler, Oğlum Fırat koşuya tempo verir. Oğlum Fırat, Big Settler beyaz bayrak ayna yapmak için ısrar ederler. Koşunun temposunu yükseltirler. Bu iki safkanı orta grupta takip edecek olan 7 nolu Maison Lark düzlüğe çıkar, temposunu arttırır, rakiplerinden sıyrılır ve koşuyu kazanır. Muhtemelen de ikinciliğe de Altınoğlu Dream Dust sarkabilirler arkadaşlar. 7 nolu Maison Lark birinci, ikili için Altınoğlu Dream Dust diyorum. Ve geldik günün 6. koşusu. Grup 1 Ege Derbisi koşusuna. Toplamda 12 isim yarışacak sevgili arkadaşlar. Şimdi koşuda muhtemelen bir tempo olma ihtimali yüksek. Mesafe 2100 metre. Startla birlikte Delaware koşuya tempo verecek isimdir. Ve biraz startın ağır alıp Mavi Kılıç ikinciye girecektir. Ve Delaware'yi önde takip edecektir. Üçüncülük, dördüncülükte de muhtemelen Bastani, Bikati, Efe'de Hefes gibi isimler yer alacaktır. Düzlüğe doğru temposunu artırıp öndeki rakibinden sıyrılmak isteyecek olan Mavi Kılıç'ın hızlandıracak koşuda Delaware de eskisi gibi teslim olmadan düzlüğe çıkarsa koşuda tempolar gerçekten bekleyen isimlerin işine yarayacaktır ve bu sebepten dolayı sevgili arkadaşlar ben başta son 4 yarışında yapmış olduğu çıkışını çok beğendim ve bu çıkışının karşılığını yarın Ege derbisinde almasını bekledim. 8 nolu Vaez benim birinci atım. Ara sonrası yarış görüp nefeslenen, bu koşuyu daha önce kazanma başarısı gösteren Altınoğlu oğlum Doruk ikinci atım. Yine inanılmaz bir form sıçraması yapan 4 nolu Kayıbey İzmir pistini yadırgamadığı takdirde bu koşuda 3. şanslı isim olacaktır. 3 nolu Delavere'de bir araya gitti. Hazırlıkları gayet tatminkar. Kendisi gibi stilini benzer rakiplerinden etkilenmeden koşuya tempo verip bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. 3 nolu Delaware 4. atım. Eğer 5 nolu Mavi Kılıç da burada Delaware'ye erken sıyırıp her zaman yaptığı gibi tempoyu rakiplerine kabullendirip direne direne bu koşuyu lehine çevirip kazanabileceğinden dolayı son sıradan da 5 nolu Mavi Kılıç'a şans veriyorum bu koşuda. Başta 8 nolu Vaiz, 6 nolu Oğlum Doruk, 4 nolu Kayıbey'i, 3 nolu Delaware ve 5 nolu Mavi Kılıç şeklinde benim Ege derbisindeki tahminlerim sevgili arkadaşlar. Hemen geçelim günün 7. koşusuna. Günün 7. koşusu sevgili arkadaşlar. Kısa vade 7 dişilere ait bu mücadelede 4 yaşlı Arapların katılacağı mücadelede Kabakum'da tüm rakiplerinden daha iyi bir isim olduğunu koşmuş olduğu tüm yarışlarda ispatlayan bir nolu Kolega bence bu koşuyu kazanır ve sizlere ikinci altılı ganyanın diğer bir bankosu olarak öneriyorum. Bir nolu Kolega bence oldukça önemli. Yani elverişli rakipler arasında yarışacak. Minik anne var. Biraz iyi safkan ama ben Kabakum'da bu safkanın eksik koşabileceğini düşündüğümden dolayı bir nolu Kolega'yı net ama net ikinci altılı ganyanın ikinci bankosu olarak sizlere öneriyorum. Hemen geçelim günün 8. koşusu. 8. koşusu Maiden mücadele 1600 metre kum pistte 9 ismin katılacağı bu koşuda tüm safkanlar erkek. Hepsine ayakları düz basması temenni ediyorum. Aslında burada bir isim var. Henüz gerçek performansını sahaya yansıtması da genel görünümüyle itibariyle sanki bir nevi bu safkan farklı bir potansiyele, farklı işlere bir imza atacak gibi duruyor. Zaten koşan kardeşleri arasında nasıl söyleyeyim, kısa vade veya çok yarış kazanmış isimler var. Kim bu isim? Tabii ki de Yedinoğlu Tissong. Bu koşuda en şanslı isim olacaktır. Eğer devrini zamanlamasını çok iyi devrini bulduğu takdirde zaten rakiplerini geride bırakırken bu isim zorlanmaz. Ama yine bu safkan devrini bulamaz. Geciken ataklarıyla koşuya geciken ataklarından dolayı sprint mesafesini ayarlayamazsa Tissot'u geçecek ilk isimlerden biri. Bursa'da yapmış olduğu yarışlarında her nedense beklenen çıkışa yapamasa da 3 nolu Immortal Pacific ikinci atım. Sevgili arkadaşlar, bu safkanı zaten Bursa'da kolladığımız, takip ettiğimiz bir isim. Immortal Pacific 7 nolu Tissot'un eksik koşması durumunda ilk devreye girecek isimdir. Daha sonra 5 nolu Olorfo startla birlikte koşuya tempo verip rakiplerini geride bırakıp uyutabilir sevgili arkadaşlar. Bir beyaz bayrak aynı yarışa gelebilir. Yine hayatın ilk yarışında beklentileri çıtayı yükselten 9 nolu Warrior Cat benim bu koşuda son sıradan sizlere önereceğim diğer bir isimdir. Dışarıda bir isim kaldı. 4 nolu Mr. Fire yeri olan tüm yarışlar dostlarımız bu safkanı ekleyebilir. 7 nolu Tissong, 3 nolu Immortal Pacific, 5 nolu Olorfo, 9 nolu Warrior Cat, son sıradan da 4 nolu Mr. Fire yeri olan sevgili dostlarımın yazabileceğini belirttim. Geldik günün zor koşusuna. Zor koşuda neden zor koşu sevgili arkadaşlar? Çünkü yarış kazanmakta güçlü çeken isimler bir araya gelmiş. Ben başta yarış gören 2 nolu Sille Tokat startla birlikte tempo verebilirse koşuda bir beyaz bayrak aynı yarışı yapabilir. Daha sonra 6 nolu Hattuşa önde Sille Tokat'ı takip edip onun durduğu yerden yürüyüp yarışı lehine çevirip kazanabilir. Daha sonra 8 nolu Cuda, daha sonra 3 nolu Selcan Hatun. Bu safkanı yarın çok iyi koşar muhtemel. Daha sonra 1 nolu İstanbul Muhafızı, 4 nolu Son Emir, 7 nolu Kondu Bey'i önemli siklete sahip, siklet avantajına sahip. Son sıradan da 5 nolu Ahir Dağ diyorum sevgili arkadaşlar. Başta 2 nolu Sille Tokat, 6 nolu Hattuşa, 8 nolu Cüda, 1 nolu İstanbul Muhafızı, 4 nolu Son Emir ve son sıradan pardon 7 nolu Kondu Bey'i ve son sıradan 5 nolu Ahır Dağ diyorum ve bu koşuyu bu şekilde değerlendirip günü son ayağımızdaki yapmış olduğum tahminlerimizle kapatıyorum. Sizlere yapacağınız kuponlarda bol şanslar diliyorum. Sevgilerimi sunuyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.